Okum hocam.
Aleykümselam.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Hoş geldin abi.
Hoş buldum hocam.
Harun abiyle beraber mi geldiniz?
Beraber geldik hocam.
Hoş gelmişsiniz. Ne var ne yok, herkes iyi inşallah.
Allah razı olsun. Elhamdülillah hocam.
Yenge, çocuklar iyisiniz.
İyiler hocam. Yaramaz bir şey yok, Allah'ım olsun. Siz de iyisiniz değil mi hocam?
İyi hamdolsun. Çok şükür. Ben de iyiyim, Allah razı olsun.
Allah size iyilik versin hocam inşallah.
Hoş gelmişsin abi.
Hocam ben bir soru sormak istiyorum inşallah.
Dinliyorum abi. Buyur.
Hocam Arap dünyasında bir video var. Yapay zeka tarafından yapılmış bir video.
Hı hı.
Videoda hac ve umreye gidilmemesi gerektiği konu alınmış.
Hı hı.
Sebep olarak da Suud'un buradan ettiği geliri Amerika ve İsrail'e fayda sağladı.
Hı hı.
Bu minvalde bir video yapılmış. Bizim bu olaya bakışımız nasıl olmalı? Bu video bakışımız nasıl olmalı hocam?
Bu yapay zeka ile yapılan, hani sen Umre'ye gidiyorsun, para Amerika'ya gidiyor, öyle bir video var.
Evet. Evet, evet.
Evet. Evet. Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu bütün müminlere yönelik şöyle bir emirde bulunuyor. Hatta müminlere değil, bütün insanlığa yönelik. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَبِيلًا. Kim güç yetirirse, yol bulursa, hac yapması Allah'ın insanlar üzerindeki bir farzı, bir hakkıdır diyor Allah Azze ve Celle. Yani bir insanın hac yapabilmesi için Allah Azze ve Celle'nin ona getirmiş olduğu şart men istata'a ileyhi sebile. Ona yol bulmaktır. Bu yol bulmak da bazı hadis olarak nakledilmiş, bazısı sahabeden mevkuf olarak nakledilmiş. Ezzadu ve rahile. Yani bir insan onu buradan hacca götürecek bineği bulabiliyorsa, bir insan onu buradan hacca götürecek azığı bulabiliyorsa, o insan hacca yol bulmuştur, hac yapması gerekir. İslam'da bizim usulümüzde şöyle bir tartışma vardır. Emirler fevriyet gerektirir mi? Yani Allah bize bir şey emretti ve bizim de imkanımız var. Hemen mi yapmalıyız bunu? Yoksa bir süre bunu erteleme hakkımız var mıdır? Asıl olan, İslam alimlerinin de tespit ettiği gibi, asıl olan emirlerde fevriyettir. Yani senin hac yapacak kadar para buldun. Sana vize de çıktı diyelim. Böyle bir imkan var. Senin hemen hac yapman lazım, bunu ertelememen lazım. Hatta bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki men aradel hacce felyeteaccel. Hac yapmak isteyen acele etsin diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani böyle hani oğlanı da evlendireyim, biraz daha zaman geçsin demesin, yapsın. Zaten bir rivayette bunu da açıklıyor. Çünkü diyor hastalanabilir, bineği kaybolabilir ve ona bir ihtiyaç arız olabilir. Yani diyelim ki sen parayı topladın, hac yapacaksın. Tam hac yapmayı erteledin seneye, arada biri hastalandı, bütün o parayı onun hastalığına harcayıp kendini haçtan mahrum edebilirsin. Peygamberimiz insanın başına gelebilecek bu arızi durumlardan ötürü haccı ertelememeyi, hemen hacı yapmayı bize şey yapıyor. Hacı hemen yapmayı bize emrediyor. Peki şimdi burada şöyle bir soru sormamız lazım. Hac yapılan yer kafirlerin elinde olursa Ve biz hac yaptığımız zaman harcadığımız bu paraları bu kafirler alırsa, kendi menfaatleri için kullanırsa yine de hac yapmalı mıyız? Şimdi bu ikinci bir konudur. Birinci konunun dışında bir konudur. İkinci bir konudur. Bizim ölçümüz bu konuda dini bir konudan konuştuğumuz için ölçümüz kimdir? Allah'ın Resulüdür. Allah'ın Resulüne bakacağız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kabe Mekkelilerin elindeyken, orada 360 tane put varken ve Mekkeliler elde ettikleri bütün gelirleri Müslümanlarla savaşmak için, Medine İslam Devleti'ni yıkmak için kullanırken Peygamber hac yaptı mı? Yaptı. Hudeybiye için yolculuğa çıktı, umreye gitmek istedi. Kafirler engel oldular. Müsaade etmediler Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Öbür sene aleyhissalatü vesselam Hudeybiye anlaşmasından da faydalanıp kaza umresi yaptı bu defa. Sonra sahabeyle beraber kendisi gitmedi ama sahabeyi gönderdi. Sahabe gidip hac yaptılar. Kabe'de gidip hac farizasını ifa etmiş oldular. Şimdi demek ki Kabe'nin kafirlerin elinde olması ve orada yapılan harcamaların küfrü destekliyor olması hac farizasını düşüren bir engel değildir. İslam tarihinde uzun bir süre batıni karmatiler Kabe'yi ele geçirdiler. Yani o bölgeyi kendi hükümranlıkları altına aldılar. Hatta bir dönem Hacerül Esved'i alıp oradan başka bir yere, başka bir yere götürdüler. Bu dönemlerin hiçbirinde İslam uleması şöyle bir fetva yayınlamadı. Yani şu anda burada yapacağımız yol, yolda verdiğimiz vergiler, haraçlar, oraya gidince harcadığımız paralar batıni kafir bir zümrenin faydasına kullanılıyor. Onun için hac yapmayacağız, şeyi erteleyeceğiz, haccı erteleyeceğiz gibi bir şey söylemediler. Hac farizasını yerine getirdiler. Yani o zaman şunu özetle söyleyebilirim. Bu tip durumlar hac farizasını insanların üzerinden düşürmez. İnsanların imkan bulduklarında hac şiarını ikame etmeleri, yerine getirmeleri gerekir. Ama ben burada bir böyle hatırlatma babından bir iki şey söyleyeceğim inşallah. Bunlardan birincisi şudur. Şimdi bu tip tepkiler duygusal tepkilerdir. Yani bu tarz gösterilen tepkiler, bunlar duygusal tepkilerdir. İnsanlar ne zaman duygusal tepkiler gösterirler? Şer'i ilme dayalı tepki göstermeyi bilmediklerinde, İslam'ın asıllarına, usullerine uygun bir şekilde olaylara yaklaşmayı bilmediklerinde duygusal tepki gösterirler. Peki bu normal midir? Duygusal tepki göstermek normaldir. Bir insan dinine zarar geldiğini düşünüyorsa, dindaşlarına zarar geldiğini düşünüyorsa duygusal tepki göstermesi normaldir. Nereden biliyoruz biz bunu? Mesela Hudeybiye gününü düşünün. Ömer radıyallahu anh, Peygamber aleyhissalatü vesselam müşriklerle anlaşma yapınca bu anlaşmanın üzerine Ebu Cendel zincirler içerisinde gelip beni kafirlere mi veriyorsunuz, dinimde fitneye mi düşüreceksiniz beni deyince Ali babası da Peygamberimiz Ebu Cendel'i bana ver. Hayır ey Muhammed dedi, daha yeni anlaşma yaptık. Anlaşmaya uyacaksın dedi Peygamberimize. Peygamberimiz de Ebu Cendel'i geri verince Ömer radıyallahu anh çok öfkelendi. Peygambere geldi, biz hak üzere değil miyiz? Evet. Onlar batıl üzere değil mi? Evet. Niye dinimizde taviz veriyoruz o zaman dedi. İkna olamadı. Ebu Bekir'e gitti. Ebu Bekir'e aynısını söyledi. Sonra Fetih Suresi inince Ömer radıyallahu anh diyor ki ben ömrüm boyunca bundan pişmanlık duyduğum için o gece yaptığımdan ötürü oruç tutuyorum, tasaddukta bulunuyorum. Yani o hayatının pişmanlığı olmuş o olay. Şimdi burada Ömer radıyallahu anh'ın tepkisini biz nasıl anlamalıyız? Duygusal bir tepki olarak anlamalıyız. Değil mi? Demek ki bazen insan dinine, dindaşlarına zarar geldiğini düşündüğü zaman duygusal tepki gösterebilir. Halde bu tip tepkiler de biraz böyle bilgisizlikten kaynaklı duygusal tepkiler. Bunu şunun için anlatıyorum. Burada bizim kızmamız gereken insanlar. Ben çünkü böyle bakıyorum şimdi bu bahsetmiş olduğunuz video Arap aleminde işte ilk yayınlandı. Bir meşhur bir YouTuber var. Böyle ihvana yakın bir YouTuber. O yapay zeka ile yapmış, yayınlamış. Çok fazla tepki var tabii. Yani şu anda böyle çok ciddi anlamda tepki var bu kişiye. Ama genelde bu duygusal tepkiyi gösterenlere kızıyorlar. Oysa bu doğru olan bir şey değil. Yani İslam alimleri sorumluluklarını yerine getirmediği için İslam ümmetinin çocukları duygusal tepkiler gösteriyorlar. Şimdi düşünün, bizim alimlerimiz çıksaydı deseydi ki şöyle bir izahatta bulunsaydı. Bu Bin Selman bir tağuttur. Bu Bin Selman bir Allah düşmanıdır. Bu Muhammed İbni Selman İslam ümmetinin servetini Amerika'ya, İsrail'e peşkeş çeken, daha yakın zamanda trilyon trilyon dolarları çantalara koyup bunlara aktaran adamlardır bunlar. Ama bunların hain olması, bunların tağut olması bizim hac farizasını yerine getirmemize bir engel değildir. Sebebi de şudur şudur dese, İslam ümmetinin çocukları da ilmi tepkiyle duygusal tepkiyi görecekler. Ama siz sürekli tağutlara makyaj yapıp, onları görmemezlikten gelip onları es geçip çoluk çocuğa abandığınız zaman, onlara tepki göstermiş olduğunuz zaman onlar da iyice alimlerle aralarındaki bağ kopuyor. Artık alimleri güvenilmez insanlar. Kendi göbeklerini düşünen, kendi varlıklarını düşünen, kendi geleceklerini düşünen insanlar olarak görüyorlar. Onlardan şimdi normalde bir ümmet sağlıklıysa tepki göstereceği zaman ulemasına bakar. Benim alimim bu konuda ne düşünüyor? Çünkü alim olan, şeriatı bilen, şer'i tepkinin ne olduğunu bilen odur. Niçin şu anda bizim gençlerimiz alimlerine bakmıyorlar da alimlerinden ziyade kendi tepkilerini kendileri oluşturuyorlar? Çünkü alimler vazifelerini yerine getirmediği için bunu yapıyorlar. Veya mesela örnek veriyorum, diyelim ki başka bir şey daha söyleyeyim. Diyelim ki ben Türkiye'den veya Katar'dan buna tepki gösteriyorum. İşte Bin Selman diyorum, bu paralar Amerika'ya gidiyor. Senin ülken parasını kime veriyor? Yani Türkiye parasını kime veriyor? Katar parasını kime veriyor? Dubai parasını kime? Bunu söyleyenlerden bir tanesi Dubai ile ticaret yapan bir adam. Bin Selman'ın verdiği kadar biraz daha fazlasını Dubai de verdi şeye, Dubai de verdi Amerika'ya. Yani hac yapmak haram ama Dubai ile ticaret yapmak caiz, öyle mi? Yani hani aynı para sen orayla ticaret yaptığında oraya gitmiş oluyor. Bu çelişkiler, bu fetva verirken işte yanlış yeri hedef olarak seçmeler. Tam aksine bizim şunu yapmamız lazım. Bu tepkiyi gösteren kardeşlerimiz samimidir. Allah için bir şey yapmak istiyorlar. Niyetleri Allah düşmanlarına bu ümmet yardım etmesindir. Ama yanlış biliyorsun. Evet, bunlar İslam düşmanıdır, Allah düşmanıdır. Bunları düşman edinmemiz lazım. Fakat hac farizası istisnai bir ibadettir. Allah Azze ve Celle bunun yapılmasını bizden istiyor.
Desek belki biraz daha böyle bu sorunlar düzelebilir. Çünkü ben bu kopukluğun çok sağlıklı olmadığı kanaatindeyim zaten. Ama bunun haklı sebepleri de var. Yani onun da altını çizmek istedim. İslam uleması vazifesini yerine getirmeyince insanlar tabii ki kendi tepkilerini kendileri oluşturuyorlar. O zaman da böyle çok dengesiz bir takım tepkiler ortaya çıkabiliyor. Rabbim Azze ve Celle hepimizi korusun, muhafaza etsin. Bu İslam ümmetinin servetlerini tağutlara peşkeş çeken, bizim paramızla bizi vurduran bu zalimlerden, bu tağutlardan da Allah Azze ve Celle bizi kurtarsın. Bunların hepsini helak etsin. Bunların akıbetini, kötü akıbetini, peygamberlere kendi kavimlerinin kötü akıbetini gösterdiği gibi bunların akıbetini de bize göstersin ki imanımız, Allah'ın kudretine olan yakinimiz iyice pekişsin. Allahümme amin.